şu saate kadar biz burada duruyoruz. Evet, göremedim. Göremedim. <laughs> ya görmedim. <laughs> Dobel o halde bekliyorduk. Orada Ama yok. orada yok. Sabahtan de saat 11'den beri bekliyoruz onu ve göremedik. İnanamıyorum göremedik. Ya, 11 yıldan 11, 11. saat 11'den beri bekliyoruz. Şu anda bir sesleniyorum. Lütfen. Tamam arkadaşlar, kızlar, lütfen beni buraya Justin Bieber! I love you daha. I love you Justin Bieber! söylemek istiyorsunuz? hayranısınız ki düşürdüğüne kadar giymişsiniz di başka? Mesela mesela. Nereden geldiniz mesela? İzmir'den, Sakarya'dan geldik. İstanbul'da. Anladım. Siz efendim neler söylemek onu çok seviyoruz. O güvenli, başarılı her şey yapabilir onun için. Onu seviyoruz. Yani yine de siz gençleri evet. oldukça çok ilgi gösteriyor, yani. çok seviyor. Evet. Sizce neden acaba yani bu kadar ilgi oluyor? Yani Belki başarısından dolayı Hani Çok mu yani. başarılı buluyorsunuz? Evet. Anladım. Peki, e, işin sizin <laughs> sorusun nedir? Tema. Daha bu galiba. <laughs> evet. Abi, peki eğlenceler diyeiz ne? Annenizle mi geldiniz oraya? O zaman bir şey söylemek istiyorum. içine arabanın içine bindim oturdum. Kimse bir şey demedi. Ee, bu arada marka vermiyorum ama Sele başladım. Bir...